Bu videoda taşıma komutlarını göreceğiz. Öncelikle çizgileri kullanarak bir şekil çizelim. Şeklimiz bu olsun. Burada taşıma komutları var. 3, 4, 5 tane bunun farklı yöntemi var. En üstteki taşıdan başlayalım. Taşınacak ögeleri soruyor. Bunu komple seçelim. Burada bundan buna var. Bir de XY var. Bundan buna demek şöyle bir köşesinden tutup bunu istediğimiz yere götürüp koyarız. Diğeri ise XY'yi açıyoruz. Buradan X koordinatında ve Y koordinatında ne kadar öteleyeceğimizi yazarız. X 50 girdik, Y'ye de 10 girelim. Bu şekilde öteleyip oraya taşır şeklimizi. Kopyala var. Kopyalanacak ögeler. Gene şeklimizi seçiyoruz. X, Y dersek buraya deminden gibi koordinatları gireriz. Bundan buna dersek de şöyle bir yere tıklayıp tekrardan tıklayıp taşırız. Döndür var. Çevrilecek ögelerden gene şeklimizi seçeriz. Dönme merkezi yazıyor burada. Kendimize bir nokta belirleriz. Diyelim ki şu nokta. Burada artık kaç derece dönecekse buraya da derecemizi gireriz şuraya ve o şekilde döndürürüz. Ölçeklendir var. Gene şeklimizi seçiyoruz. Buraya da bir tane nokta seçiyoruz. Şuraya da şeklimizin ne kadar, kaç katı boyutunda bir yeni şekil yapacaksak onu giriyoruz. Şöyle burada 2 yazıyor. Arttırabiliriz, azaltabiliriz. Kopyalayı açarsak bizim çizdiğimiz durar. Etrafında daha büyük bir tane çizer. Objeleri uzakta gene bunu seçeriz. Bundan buna ya da X, Y şeklinde olur. Fakat bir tane kenarımızı seçmeyip onu şuraya seçeriz. Daha doğrusu şöyle göstereyim. İlk önce bunları bir keselim. Budayalım. Yeniden bir şekil çizelim.
Tamam. Objeleri uzat. Bir tane kenarımızı seçmeyiz. Uzatılacak objelere. Diğer kenarlarımızı seçeriz. Daha sonra şu kısma da seçmediğimiz kenarı işaretleriz. Ve oradan tutup istediğimiz yöne doğru büyütüp küçültebiliriz. Ya da X, Y'yi açarız. X ve Y koordinatlarını çizip o şekilde büyütebiliriz. Taşıma komutları bu şekildeydi. Diğer videolarda diğer komutlardan devam edeceğiz.